Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ripple'da geri çekilme devam ediyor arkadaşlar. Güncel fiyatımız dört bin sekiz yüz yirmi seviyesinde. Günlük kapanışı biz dört bin sekiz yüz seksen dört seviyesi altında gerçekleştirdik arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareket geldi fakat bu geliş sonrasında, e, satış baskısına maruz kalınarak dört bin sekiz yüz seksen dört seviyesi altında kapanışı gerçekleştirdik. Günlükte orta Bollinger Bandı X R P coin'i tutuyor diyebiliriz. Ancak altında yapabileceği kırılımla birlikte bir kapanış, yatay destek, yatay direnç bölgesi güzel çalışıyor şu an için. Yukarı yönlü hareket etmesine izin vermiyor. Orta Bollinger Bandı tutuyor. Ancak orta Bollinger Bandını da, e, kırıp altında kapanışı gerçekleştirdiğimiz takdirde dört bin dört yüz altmış beş seviyesine kadar sert bir geri çekilme hareketi görebiliriz. Bu seviyenin kırılımı sonrasında da alt Bollinger Bandı takip edilecektir. dört bin üç yüz doksan üç yüz seksen dokuz seviyesi arkadaşlar. Bu seviye, e, tepki alınması için önemli bir destektir. Eğer bu seviyeden bir tepki alınamaz ve dört bin dört yüz altmış beş destek bölgesi altında, e, kapanışlar devam ederse, yani üzerine atamazsak arkadaşlar, e, dört bin iki yüz yirmi beş kırılması durumunda ise üç bin sekiz yüz altı seviyeleri takip edilmelidir. dört saatlikte de grafiği inceleyecek olur isek arkadaşlar, orta Bollinger Bandı altına atmış durumdayız şu anda. Orta Bollinger Bandı altında gerçekleşecek dört saatlik kapanış, saat üçte dört saatlik kapanış gerçekleşecek. Eğer bu seviyelerde gerçekleşirse dört bin altı yüz on seviyesine kadar gün içerisinde geri çekilme yaşanma ihtimali çok yüksektir dostlarım. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Onun dışında Ripple için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.